Biraz önce iki ilçe belediyemizle de konuştum. Tabii ortada bir sorun var. Sorun valiliğin, belediyenin sorunu değil ama bu şehirde yaşayan her bir hemşerimizin sorunu bu anlamda bizim sorunumuz. Özetle belediyenin borcu değil, valiliğin borcu değil ama sizlere olabildiğince yardımcı olabilmek için sosyal yardım anlamında herkes imkanlarını zorlayarak bir bütçe oluşturdu. Daha önce Büyükşehir Belediye'miz bir milyon lira bir kaynak sizlere aktarmıştı. Şimdi e, valilik olarak biz GAGEV üzerinde bir milyon yüz bin lira civarında bir kaynak aktardık. beş yüz bin lira Şehit Kamil Belediye'miz, ayrıca da Şahinbey Belediye'miz de kendisinde oturan kişilere on bir bin lira para verecek. Özetle şöyle bir şey çıkacak. Şahinbey'de ve Şehit Kamil'de alacaklarının yüzde seksenini almış olacak. Daha önce yüzde yetmişti. Bu yüzde on daha eklendi. Yüzde seksenini almış olacak.
Allah razı olsun.
Yani en ihtiyaç sahibi olanın yüzde seksen, diğerlerinin yüzde yetmiş. Şahinbey Belediyesi de kendi ilçesinde oturanlara e, o yüzde onu tamamlayacak, yüzde seksene gelecek. Diğerlerine de on birer bin lira para vermiş olacak. Sizin verdiğiniz ayrıca arkadaş listesini de söylediğimiz gibi aynı şartlarda değerlendirmiş olduk. Allah çoluğunuzla çocuğunuzla bir hayat nasip etsin.
Amin cümlemize.
Allah razı olsun.
Allah sağlık, sıhhat versin.
Sizlere teşekkür ediyorum. Oturdunuz ama hiçbir taşkınlık yapmadınız.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Hiçbir e, asayişsizlik yapmadınız. Oturdunuz, beklediniz. Beklediniz ki şehirde biri sizi duyar mı? Duy, duyanlar duydu, duymayanlar duymadı. O anlamda bunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Ama biz üzerimize düşeni hem vicdanen hem hukuken yapmış olduk. Emniyet Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
Biz Mustafa Bey'e çok çok teşekkür ederiz.
Bu süreci kırmadan, dökmeden en iyi şekilde e, yürüttü. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve iki belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.